Sevgili seyirciler, turizmciler istediler, okulların açılışı Kurban Bayramı'ndan sonrasına ertelendi. Velilerin düşündüğü bazı konular da var. Örneğin özel okul ücretleri ne olacak? Ama en önemli sorunlardan bir tanesi de elbette ki ulaşım, yani servis ücretleri. Servis ücretleri belirlendi. %2 ila 7 oranında bir zam var.
Türkiye 28 Eylül'de 2015-2016 eğitim öğretim yılının startını verecek. Yeni dönem için İzmir Servis Aracı İşletmecileri Odası Başkanı Hasan Basri BOSTANCI, Türkiye genelinde belirlenen ücretlere oranla zam yapmadıklarını ifade etti.
İstemez giriş çıkış saatlerinde sıkıntılar yaşanacak. Biz eğer diğer büyük illere baktığımız zaman kesinlikle biz zam yapmadığımızı söylüyoruz. Ufak bir fiyat ayarlaması yaptık. %2 ile %7 arasında bir zam yaptık. Bunu zam olarak ben telakki etmek istemiyorum. Bunu bir fiyat ayarlaması olarak görmenizi özellikle sizlerden istirham ediyorum.
İzmir'de öğrenci servis ücretlerine bu yıl %2 ila %7 arasında zam yapıldığı açıklanırken, en kısa mesafe olan 0,3 kilometrede aylık fiyat 120 lira, en uzun mesafe olan 0,20 kilometrede de aylık fiyat 222 lira oldu. Bostancı'nın açıkladığı 2015-2016 eğitim öğretim yılı öğrenci taşıma ücretleri ise şöyle.
0,3 kilometre yıllık 1080 lira, 0,6 kilometre yıllık 1350 lira, 0,10 kilometre yıllık 1422 lira, 0,20 kilometre yıllık 1998 lira.
Okul servislerinde oda tarafından belirlenen tavan fiyatların üzerinde bir bedelin velilerden talep edilmesinin yasa dışı olduğunu söyleyen BOSTANCI, korsan servisçilere karşı da uyarılarda bulundu.
Ve bizim açıkladığımız bu fiyat listesinin üzerinde bir taşımacılık için ücret isteniyorsa ve bizim araçlarımızı kalkıp da yasal yükümlülüklerine haiz olan araçlarımızı kalkıp korsan ilan eden taraflara da özellikle esas korsanın kendileri olduğunu ifade etmek istiyorum.
Eylül yenilik ayıdır demiştik birkaç gün öncesinde bültenimizde sevgili seyirciler. Eylül ayının sonlarına doğru okullar açılacak, elbette ki aileler, minikler, çocuklar, gençler heyecanlı şimdiden ve birçok aileyi ilgilendiren, düşündüren konulardan bir tanesi de servisler, servis ücretleri. Okul servis fiyatları belli oldu. İzmir'de servis ücretlerine %3 ila 7 arasında zam yapılırken en düşük servis ücreti 120 liradan başlıyor.
28 Eylül'de okullar açılacak. Binlerce öğrenci okul yoluna düşecek. Peki ama nasıl? Yeni eğitim öğretim yılı öncesi İzmir'de servis fiyatları belirlendi.
%2 ile %7 arasında bir zam yaptık. Bunu zam olarak ben telakki etmek istemiyorum. Bunu bir fiyat ayarlaması olarak görmenizi özellikle sizlerden istirham ediyorum. Çünkü akaryakıt olayında belki kriterler önemlidir. Ancak her ne kadar temel kullandığımız malzeme akaryakıt da olsa yedek parça ve servis ve tamir ücretlerine yaklaşık %20, %25 bir zam geldi.
Zam değil düzeltme yaptık diyen Bostancı, velileri fiyat ve korsan konusunda uyardı.
Eğer bu servis taşımacılığında da eğer bu hizmeti servisçiden alıyorsanız özellikle öğrenci ve velilere sesleniyorum. Hem fiyat tarifesinin üzerine bir ödeme yapmasınlar hem de servis taşımacılığında servis hizmetini kimden alıyorlarsa bu ücreti, bu ödemeyi ona yapsınlar.
Yapılan son zamma göre en düşük servis ücreti 120 liradan başlayacak. Mesafe 3 kilometreyi aşmayacak. Şayet eviniz çocuğunuzun okuluna 20 kilometreden fazla ise en pahalısı aylık 240 lira ödemek zorundasınız.